Eşim için geldim. Eşimde şeker ve romatizma rahatsızlığı vardı. Oturup kalkamıyordu. Oturup kalkamadığından dolayı namazını bazı iptal ediyordu. Yani oturduğu yerden kılıyordu. Artı şeker, ayaklarında yanmalar vardı. Sık sık idrara giderdi. Uykusuzluk, uyku düzeni bozuldu. Mide bulantı, kusma oluyordu. Eşim şifalı bitkileri, Ömer Bey'in vermiş olduğu şifalı bitkileri 6 aydır kullanıyor. Yani her şey düzene girdi. Ayaklarındaki yanmalar geçti. Uykusuzluk geçti. Uyuşukluklar oluyordu bazı boyunlarında. Tutulmalar oluyordu. Bunlar geçti. Romatizma ağrıları geçti. Romatizması geçti. Şekeri düzene girdi yani. Şeker ve romatizmadan herhangi bir şikayeti yok. Şimdi Ömer Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum ben. Onun hakkında çok dedikodular oluyor. Onları yapanlar gerçekten insan değil. Bu insan ne bileyim Allah vergisi yani bir deha yani. Yani bunu yok etmek, kazanmak varken bunlar yok etmeye çalışıyor. Allah onu başımızdan eksik etmesin.